İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu demiş ki, siz biz demeden hareket eden, insanlarına hizmet ederken ayrıştırmayan bir ekibiz. Bize tam da bunun tersi biçimde saldırıya geçenlere buradan söyleyeyim. Bu millet size haddinizi otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte bildirecek açıklamasını yapmış. Yani meydan okumuş bir anlamda. Şimdi demiş ki Ataköy Baruthane yapılarının açılış töreninde bu sabah saat onda açılışlarını yaptılar. Ecdadımıza sahip çıkmak çok değerli ifadelerini kullanmış İmamoğlu. Bu bizim hem insanlığımızın gereği hem de İstanbul'da yaşamanın sorumluluğu. Ayrıca inancımızın da gereği. Bazen çok lafla anlatılıyor. Biz lafla değil, icraatla yürüttüğümüz bu faaliyetlerle birlikte inanılmaz şekilde özellikle terk edilmiş, yok edilmeye yüzüstü bırakılmış Osmanlı döneminin o mirasları nasıl ihya ettiğimizi, nasıl restore ettiğimizi, e, <clears throat> görüyorum demiş. Yani bu özellikle şöyle gelelim. Yine demiş ki lafla dediğim durum şöyle. Böylesi göz önünde olan yerlerin göz göre göre harabeye dönüşmesine fırsat vermişsiniz. Ve bunu izlemişsiniz. Bu samimi bir sahip çıkış değildir. Sadece laf, hani laf ola beri gele misali söylenmiş laflar. Biz bu istismarlara asla ve asla izin vermeyeceğiz. Bu istismarı yapanları istismarlarıyla yüzleştireceğiz demiş. Ve demiş ki biz iş yapıyoruz, icraat yapıyoruz, göz boyamıyoruz. Başkalarını ayrıştırıp bir düşmanlık sahası asla oluşturmuyoruz. Biz burada geçmişle geleceği buluşturuyoruz. Siz biz demeden hareket eden, insanlarına hizmet ederken ayrıştırmayan bir ekibiz. Bize tam da bunun tersi biçimde saldırıya geçenlere buradan söyleyeyim. Size bu millet haddinizi otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte bildirecek. Sayın Kurum'a da hayırlı olsun demek isterim. İstanbul'da tarihi bir yerel seçim arifesindeyiz. Cumhur İttifakı ile ilgili söyleyeceğim tek şey şu. Umuyorum gayet nezaketli, faaliyet odaklı bir süreçle yorumlanan bir seçim olsun. Bizim bu dönemde odağımız on altı milyon insanımız olacak. Onlarla konuşacağız, onları dinleyeceğiz. Elbette bizim bu sürecimizden bize farklı model ya da metotlarla, iyi niyetli ya da centilmence olmayan usul ve üsluplarla hareket edildiğinde ben ya da yol arkadaşlarım cevabını verir demişler, demiş. Yani eğer centilmence siyaset yapacaksanız eyvallah, ama centilmence yapmayıp da bel altı vuruşlarla, farklı yöntemlerle yaparsanız hiç altta kalmayız. Size aynı yöntemlerle de yanıt veririz diye açık, net bir şekilde iktidarı uyarmış.
Ve son bir haber. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan, Çağlayan Adliyesi'nde Can Atalay açıklamasını yapmış. Başkaldırıya geçit vermeyeceğiz demiş. Anayasal düzene karşı açıkça suç işleyen heyet üyeleri hakkında gereğinin yapılması görevlerini hatırlatmak istiyoruz demiş. Sevgili arkadaşlar, Yargıtay anayasayı açık, net bir şekilde ihlal etmiştir. Anayasal darbe girişimidir Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin üst üste iki kararı ve aynı zamanda on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararı. Anayasaya başkaldırıdır. Anayasa hükmünün uygulamamaya yönelik olarak hukuk yoluyla, üstünlerin hukuku yoluyla bir darbe girişimidir. Ben öyle görüyorum. Çok net, sıradan böyle hiç böyle lafı uzatmaya gerek falan yoktur. Nasıl ki daha önce Engin Alan'dan tutun C H P milletvekillerine kadar, Murat Haberal'a kadar, Enis Berberoğlu'na kadar, yine e, Cumhuriyet yazarı e, ismini hatırlayamayacağım şu anda, İzmir milletvekili nasıl cezaevinden çıkmışlarsa e, aynen e, şeyler de e, Can Atalay da çıkmalıdır. Anayasa Mahkemesi kararı yanlış olabilir, doğru bulmayabilirsiniz, siyasi olarak niteleyebilirsiniz ama o hükmü eleştiremezsiniz. O verilmiş bir karardır artık. Bir Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın suçsuzluğuna yönelik bir karar vermiyor. Suçlu ya da suçsuz demiyor arkadaşlar. Hak ihlali diyor. Çünkü o artık bir milletvekili. Yüksek Seçim Kurulu onun adaylığını kabul etmiş ve seçilmiş. Onun seçilmiş hakkını elinden alamazsınız sevgili arkadaşlar. Alırsanız bu millet iradesine darbedir. Var olan kendi yaptığınız anayasaya darbedir. Ve siz bu anayasayı iki defa değiştirdiniz. Hem iki bin on yılında değiştirdiniz, hem iki bin on yedi yılında değiştirdiniz. Kendi yaptığınız anayasaya da tanımıyorsunuz. O açıdan bir an önce tuttuğunuz yol yol değildir. Bu yoldan vazgeçin diye de seslenmek isterim. Son başka bir haberimiz var mı bakalım. Atlamış olmayalım hemen. İsterseniz onlara, aslında milli görüşçülere şeyi söyleyelim. Bir video yayınlayayım. Şöyle geleyim bir saniye. Ben bu Can Atalay'la bitirmek isterim. Kim? Aslında bugünkü siyasal iktidarın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da dahil olmak üzere Necmettin Erbakan'ın öğrencisi kardeşim.
Tüm kuruluşların riayet etmesi gerekir.
Bakın hocanız ne diyor?
Anayasa Mahkemesi, Refah Partimiz hakkında bir karar almış, biraz önce kararı açıklamıştır. Her şeyden evvel huzurlarınızda ifade ediyorum ki Anayasa Mahkemesi Türkiye'nin kuruluş itibariyle en yüksek mahkemesidir. Bunun almış olduğu kararlara bütün kuruluşların riayet etmesi gerekir. Hatta bu kararlar adli bakımdan birer vahim hata olsalar dahi bu bir hukuk devletinde hatalı da olsa kararlara itaat edip uyulması gerçeğini ortadan kaldırmaz. Anayasa Mahkemesi Refah Partimiz hakkında bir karar almış, biraz önce kararı açıklamıştır. Her şeyden evvel huzurlarınızda ifade ediyorum ki Anayasa Mahkemesi Türkiye'nin kuruluş itibariyle en yüksek mahkemesidir. Bunun almış olduğu kararlara bütün kuruluşların riayet etmesi gerekir. Hatta bu kararlar adli bakımdan birer vahim hata olsalar dahi.
Bakın Necmettin Erbakan rahmetli çok açık kendi partisini kapatmış Anayasa Mahkemesi. Bu Anayasa Mahkemesi kararının yanlış bile olsa, vahim bile olsa sonra kabul etmek gerekir diyor. Eğer kabul etmezseniz o ülke anayasa bir devlet olmaktan çıkar. Orada artık hukuk yoktur. Kendi yaptıkları hukuka bile uymuyorlar demektir. Ve bugün AK Parti, AK Parti iki bin on yılında bireysel başvuru hakkını iki bin on referandumuyla getirmiştir. Ve bu millet yüzde elli sekiz oyla kabul etmiştir. Yüzde elli sekiz. O anayasaya yüzde kırk iki muhalefet hayır demiştir. E, iki bin on yedi anayasası elli iki ile kabul edilmiştir. O açıdan buradan AK Parti yetkililere sesliyorum, sesleniyorum. Böyle dönem dönem on iki Eylül Anayasası, on iki Eylül Anayasası kendi yaptığınız anayasadır sevgili AK Partililer, sevgili Cumhur İttifakı üyeleri. Ey AK Partililer, ey Recep Tayyip Erdoğan, kendi anayasanıza uyun lütfen. Kendi anayasanızın çiğneyip geçmeyin. Bir gün o anayasaya ihtiyacınız olur. Akşam saat yirmi iki otuzda Ferit Atay'la beraber gündemi konuşacağız. Ferit Atay soracak, ben yanıtlayacağım. Mutlaka bekliyoruz. Yayını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, yüz yirmi bin, yüz yirmi dört bin aboneye çok az kaldı. Hemen söyleyeyim ne kadar kaldığını. Lütfen e, bu akşam bitirelim bu işi. yüz yirmi dört bin aboneye geçelim artık yani. Kusura bakmayın. Ne kadar olduğunu da söyleyeyim hemen. Ne kadar olmuş? Bakalım. yüz yirmi üç bin sekiz yüz doksan sekiz. yüz iki tane Gerçek T V abonesine ihtiyacımız var. yüz iki. yüz iki tane kişi geldiğinde yüz yirmi dört bin aboneye ulaşmış olacağız. Desteğinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen şunu alttan alayım.
Böyle de olmayın. <laughs> Böyle de olmayın sakın ha. Gerçekten çok acayip çirkin bir şey sevgili izleyiciler ya. Neyse, kendinize iyi bakın.